Yarıdan sonra içeride. İçeride. Kısa kısa. Bravo. Evet, kaldık karşıda. Evet, kaldık. Evet, kaldık. Evet, bıraktık, yumuşattık, tersi. Birinci düdükte öne doğru. Evet, sizde, kontrol sizde. Kontrol sizde. Evet, bravo. Evet, düdükle beraber çıkış yapın.
He, orada veriyor işte değil mi? Orada veriyor.
Sakin, sakin. İzle kalsın, bravo izle. İzle. Sakin, sakin. Dur. Dur. İbo aç, İbo aç. Sakin.
Efendim abi. Valla hala sahada. Yok hadi edemedim ya. Şimdi onları getiriyorum.
Yani belediyemiz.
Haydi!
Kişi dönen top.
Arkanda. Evet, hayır, çık. Çık üstüne, çık.
Serbest! Serbest! Dışarı! Dışarı! Dışarı!
Evet.
Ya bugün sadece şey var, çift kale maç var. Yani böyle ısınma. Tamam. Yani farklı farklı futbolcular böyle toplarla fotoğraflarını çekti. Tamam. Tamam.
Gel.
Biliyorsun değil mi işte?
Şimdi bu zaman.
Öncelikle tabii ki bu kurada Galatasaray'ı çekmemiz bizi mutlu etmiştir. Kesinlikle hiçbir alanda takımın olsun, teknik heyetin olsun, kentin olsun bir mutsuzluğu yoktur. Sonuçta biz bu kenti vizyon alanda geliştirmek istedik. Bu da bizim için çok iyi bir reklam olacak. Galatasaray büyük bir takımdır. Bunun farkındayız. Sahaya çıkacağız. Futbolun güzelliklerini yapacağız. Futbolun güzelliklerini ortaya koyacağız. Bu anlamda kentimizi mutlu edersek, taraftarlarımızı mutlu edersek bizden mutlusu yoktur. Oyuncuların hepsinin moralleri iyi. Herkes Galatasaray'la eşleştiği için çok mutlu. Çünkü Galatasaray Türkiye'deki futbol anlamda konumu bellidir. Avrupa'daki başarısı bellidir. Biz Galatasaray'la hazırlık maçı bile istesek bunu alamayacağımızı biliyorduk. Ama nasip 3. tura çıktık tarihimizde ilk defa. Bunun vermiş olduğu bir mutluluk var. Herkes kentte kenetlendi. Gerçekten böyle bir olayın olması kentte çok büyük bir coşku yarattı.
Biliyorsunuz 3. turda Galatasaray'la eşleştik. Türkiye'nin en büyük takımlarından bir tanesiyle eşleştik. Bunun gururunu da yaşıyoruz. İnanıyorum ki Dersim için de bir ilk. Tarihinde ilk defa bir büyük takımla, lig takımıyla oynayacak. Bizim Dersim ve Dersim'in tanıtımı için de son derece iyi olacağını düşündüğüm bir maç olacak. Biz mütevaziyiz, çıkacağız, elimizden ne geliyorsa sahada iyileri, doğruları yapmaya çalışacağız. Sonuçta artık herkesin takdiridir. Bizler üzerimize düşen görevi en iyi şekilde yapmaya çalışacağız.
Geçen sene de bu takımdaydım. Yani şu anda Galatasaray'ın çıkması bizim için çok büyük bir şans. Büyük bir camiayla oynamak güzel, gurur verici. Takım arkadaşlarımı bir önceki turda hepsinin ayağına sağlık diyorum. İyi bir Eskişehir gibi bir takımı yendik. Galatasaray'la gidip orada oynayacağız. Hani zevk alıp bütün Dersim halkına ve kendimiz için gurur verici bir duygu. Hani inşallah orada zevkle oynayıp geri döneceğiz.
Galatasaray gibi Türkiye'nin önde gelen camialarından biriyle oynamak, Türkiye Kupası'nı onlarla eşleşmek bizim için çok güzel bir duygu. Dersimspor elimizden geldiğince en iyi şekilde temsil edeceğiz. Oradaki çevre illerden gelecek Dersimsporlu insanların da oraya katkılarını zaten bekliyoruz. Hep yanımızdalar zaten. Biz de çıkacağız, o atmosferin, o heyecanın tadını çıkarmaya bakacağız. Yenmek yenmek çok önemli değil. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız.